Merhaba arkadaşlar, Aşk Destanı kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yemin dizisinin setinde tanışarak dizi aşklarını gerçeğe taşıyan oyuncu çift Özge Yağız ile Gökberkdemirci ilişkilerini yolu dizgin sürdürmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, geçen aylarda sevgilisi Özge Yağız'a evlilik teklifi ederek evet yanıtını alan Demirci 32 yaşına bastı ve Özge Yağız sevgilisinin doğum gününden ve dizi setini pasta ile basarak yakışıklı oyuncuyu romantik bir an yaşattı. O anları sosyal medya hesabından yayınlayan Özge Yağız binlerce yorum aldı. Yorum yapanlardan biri de Gökberkdemirci oldu. Evet arkadaşlar, bu ikili çok romantik, aşk dolu ve birlikte Özge Yağız ve Gökberkdemirci çok iyi bir uyum sağlıyor. Sizler için de aşk karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın.